Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Camtasia Studio'da video üzerine logo nasıl eklenir, filigran nasıl eklenir ve yazı nasıl eklenir bunu sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Anlatımıma geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız bizleri sevindirirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi Camtasia Studio'nun paneline, medya paneline ben iki, bir logo bir de e, video attım. Şimdi videomuzu aşağıya indiriyoruz. Tutup bırakıyorsunuz ya da sağ tıklayıp Add to Timeline'a bırak atıyorsunuz, tıklıyorsunuz ve buraya videonuz ekleniyor. Arkadaşlar burada önemli dikkat etmemiz gereken bir mesele var. Videonuzu videonuza ne ekleyecekseniz ilk önce videonuzu atıyorsunuz. Yani en altta videonuz olmak zorunda. Ardından da logo, yazıyı artık bunun üstüne doğru yap, e, ekleyerek gidiyorsunuz. Biz şimdi bu videomuza logo ekleyeceğiz. Mesela bakın burada e, bu videomuza logo ekliyoruz. Bakın şimdi ben buraya bırakıyorum. İkinci satıra bıraktım. Videomu nereye alayım? Mesela şuraya. Tamam mı? Bunu böyle ben küçülttüm. Bununla böyle oynayabiliyorsunuz. Bu şöyle. Eğer videonuz çok uzunsa mesela şuradan şöyle çok uzun gidiyorsa eğer, şurada dikkat etmeniz gereken bir yer var. Bu logonuzu şöyle timeline'ı küçültüyorsunuz. Timeline'ı küçültüyorsunuz. Ve şurayı videonuzun baştan sonuna kadar çekiyorsunuz ve videonuzun başından sonuna kadar videonun başından sonuna kadar arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, burada logonuz kalıyor. Peki filigran nasıl eklenir? Arkadaşlar filigran da aynı logo gibi. Yalnız burada tek yapmamız gerekense mesela filigran da ekleyelim. Bırakıyorum buraya. Arkadaşlar şunu da şöyle çekeyim. Tam böyle şey olsun. Filigranımız aynen şöyle. Filigran demek e, videonun arka planda böyle soluk gözükmesidir yani. Açıkça tabiri caizse anlayabilecek olduğunuz dilden. Şimdi bu bizim logomuz ama biz bunu filigrana dönüşür. Nasıl? Bu soluk yazı yani. Bakın şuradan görüyorsunuz. Hani bu Word'de, Excel'de falan olur yani arka planda Ö S Y M'nin şeyleri gözükür. Hani yazısı gözükür. Bu da aynı o şekilde. Bu şu anda filigran oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Filigran. Bu nereye isterseniz oraya koyun. Bu bir filigran olmuş durumda. Az daha isterseniz bunu artırıyorsunuz ya da küçültüyorsunuz. Bakın. Buradan yine yok edebilirsiniz. Aynı bu şekilde. Yazıyı da aynı bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza yazı ekleyelim mesela.
Ha, logo eklemeyip sadece filigran da ekleyebilirsiniz, yapabilirsiniz de yani sadece yazı da ekleyebilirsiniz logo eklemeyip videonuza. Biz hepsini bir arada göstermek istedim sizlere. Şuraya tıklıyorsunuz burada sol menüden ve şurada arka planı renklendirmeli yazı stili var. Bir de arka planı renklendirmemeli yazı stili var. Şuradan burayı tümünü yapabilirsiniz. Bakın istediğiniz şekil üzerinde yazılar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da sadece düz olarak yine ekleyebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Mesela ben şu anda e, arka plansız diyelim. Şuraya kanalıma abone olun yazacağım. Kanalıma başını büyük yapalım. Kanalıma abone olun. İki tane de ünlem işareti, üç tane de ünlem işareti attım. Şunu şöyle genişletiyorum. Ya da şöyle olsun. Şuradan arkadaşlar yazımızı seçiyoruz. Seçtikten sonra şuradan yazımızın rengini değiştirebiliyorsunuz. Ben mesela ne yapayım? Kırmızı mı yapayım? Kırmızı yapalım. Ben kırmızı yaptım yazımın rengini. Şuradan ortada olsun. Altı çizili olsun mesela. Yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi ee, pardon. Kanalımıza abone olun bakın. Mesela herhangi bir yazı da olabilir. Artık nereye ne ekleyecekseniz daha güzel yaparsınız siz. Çünkü biz püf noktalarını gösteriyoruz arkadaşlar. Gerisini ilerletme sizden olacaktır. Bunu ekledim ben. Şimdi bunu da aynı filigran gibi yapabiliyoruz. Yine şu simgeye, video simgesine geliyoruz. Visual Properties, artık İngilizcem pek o kadar iyi değil ama idare edin. Yine buradan bakın soluk yazımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuradan da çevirebiliyoruz. Bakın. Bilginiz olsun. Buradan da çevriliyor arkadaşlar. Video olarak çıktı nasıl alabiliyoruz? Aynı olduğu gibi. Tabii şunların düzenlenmesi gerekiyor. Yani nereye ne koyacaksanız. Bu kadar üçü de fazla aslında. Ee, mesela şunu şuraya koydum. Şunu da şuradan çekiyorum. Şunu çekmemizin sebebi arkadaşlar videonun başından sonuna kadar olması. Veya isterseniz bunu e, videonun herhangi bir saniyesinde ya da e, dakikasında başlatabiliyorsunuz. Bunu ileri ya da geri çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
Yani ekleme yerleriniz buradan yazı, e, stilli yazı, işte bunun hepsini buradan ekliyorsunuz. Yine şuradan A harfine tıkladığınızda arkadaşlar buradan da yazının fontunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada da mesela bir video üzerindeki e, istemediğiniz alanın gözükmesini engelliyorsunuz. Bakın. Şöyle tutuyorum, bırakıyorum videonun üstüne ya da şuraya bırakıyorum. Bakın. Burayı şu anda mesela şu kontrol paneli yazan kanal kontrol paneli mesela böyle kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Videonun başından sonuna kadar böyle engelleme yapabilirsiniz. Onu da yine başından sonuna çekebilmek için bunu yine bunu bir üste atıyorsunuz arkadaşlar. Böyle çekiyorsunuz bunu ve videonun başından sonuna kadar yine engellemiş, orayı göstermemiş oluyorsunuz. Ee, Share'ye tıklıyoruz. Local files, files diyoruz. Şuraya OK diyorum. Şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Buradan dört yüz seksen piksel, yedi yüz yirmi ya da bin, e, bin seksen piksel olarak bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Videolarınızı her zaman H D çıktı alırsanız daha iyi olur. Görüntü kalitesi daha yüksek olur. Bilginiz olsun. Dedikten sonra mesela ben şunu bin yirmi dedim arkadaşlar. İleri diyorum. Şuraya isim yazıyorsunuz. Şuradan da nereye e, atılacağını gösteriyorsunuz. Seçiyorsunuz. Nereye çıkarsın diye. O kadar arkadaşlar. Son diyorsunuz ardından. Ben şu anda bunun çıktısını almıyorum. İptal diyorum ben buna. Anlatacaklarımız bu kadar. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.